Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben kuru meyveden hoşaf yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Organiktir bunlar. Tadı da çok lezzetli. Yapımına geçelim.
Meyvelerimi hepsi yıkadım, hazırladım. Kuru elmadır. Bu erik, bu armuttur, bu da kayısı. Hepsi organiktir. Bizim bahçede biz böyle bunu kuruttuk. Önce elmayı ekleyelim.
Biraz geç pişiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Pişmeye bırakıyorum. Tencerem küçük geldi. Bunu değiştireceğim. Eriği ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. on beş dakikadır bu böyle kaynadı. Armut ekleyelim. Bu da pişsin. beş dakika böyle armut da kaynadı. Kayısı ekleyelim. Bu, bu da beş dakika kaynasın. Kayısı. Hoşafımız da pişti. Ben şeker eklemiyorum. Benim şekerim var. Çocuklar istediği zaman onlar ekleyebilirler. Meyveler zaten tatlıdır. Soğumaya bırakıyorum.
Hoşafımızı da böyle bir gece beklettik. Çok lezzetli oldu. Tadı da çok güzel. Ben şeker koymadım. Ama şekeri de yeterli geldi. Meyveler zaten şekerlidir. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.